Merhaba arkadaşlar, hepiniz Minie Moda Dünyası'na hoş geldiniz. Umarım yüzümü görebiliyorsunuzdur, ben fazla göremiyorum. Neyse, bugün sizinle kırtasiye alışverişim videosu çekiyorum. Kırtasiye alışverişimi yaptım bu gece. Evet, faturam da burada. Evet, burada. <clears throat> BİM'den 35 liralık bir sürü bir şey aldım arkadaşlar. Bir sürü, bir sürü, bir sürü şeyler aldım. Defter falan bir sürü şeyler aldım. 35 lira tuttu sadece. Şu paketi yani. Sonra başka bir yerlerden alışveriş yaptım. Sonra metrodan da alışveriş yaptım. Japon pazarından alışveriş yaptım ve BİM'den yaptım. O zaman hadi alışverişimi görelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak böyle bir mantar pano aldım. Şöyle. Hatta Zeynep ben aşk kuşumu özledim yazıyor. <laughs> Bir kuzenim Elif abla. Böyle çok güzel bir pano. Bunu BİM'den 4 liraya aldım. Sonra arkadaşlar bunu ise Japon pazarından 2,5 liraya aldım. Şöyle defteri. Tatlı bir dışı var. Sonra ise arkadaşlar burada metrodan aldım. Bu arada İstanbul metrodan aldım ben. Bu iki tane 1 liraya aldım. Birer TL'ye aldım. İki tane dosya var. Mor ve şeffaf böyle oluyor. Yani çok tatlı. Evet arkadaşlar, burada ise Japon pazarından aldığım 2 liraya aldığım cetvel setim var. Böyle tatlı böyle var yine. Sonra arkadaşlar burada ise Japon pazarından birer TL'ye aldım. İki tane kısaltmamı var. Çok tatlılar değil mi? Çok güzeller. Sonra arkadaşlar burada BİM'den aldığım eşyalar var. Bunu Japon pazarından aldım arkadaşlar. Bakın hatta 5 liraya aldım. Şöyle etiketi de yazıyor. Umarım görebiliyorsunuzdur. Evet. Bunu da 5 liraya aldım. Arkadaşlar bu boyacı boya. Bunu BİM'den 2 liraya mı 2,5 liraya mı ne aldım. Bu keçeli kalem böyle ince uçlu. Sonra arkadaşlar burada ise yine BİM'den 4 TL aldım. Dev keçeli kalem var. Yine çok ucuz. Çünkü ben bunu başka yerlerde böyle 7-8 liraya falan bulabiliyorum. Yine çok ucuz. Sonra BİM'den aldım 1.75'e mi aldım. Bakayım hemen arkadaşlar. Not defteri. Yok, 75 kuruşa aldım. Bu not defteri var. Çok tatlı değil mi? Burada yine hep BİM'den aldım. Stick notes var böyle. Bunu kaça almışım? Bakıyorum hemen.
Yapışkanlı kağıt 75 kuruş almışım onu da arkadaşlar. Çok ucuz değil mi? Sonra arkadaşlar burada ise yapıştırıcı set var. İki tane uhu, iki tane bant. Yapıştırıcı set, yapıştırıcı set. O da 1.75'miş arkadaşlar. Evet. Doğru yanlış görmüyorsam. Evet, 1.75'miş. Bu biraz pahalı gerçi arkadaşlar. İki tane bant 1 lira desek bunlar zaten 25 kuruş falan. Biraz pahalı ama olsun, yine de güzel. Sonra ise arkadaşlar burada yine BİM'den 5 liraya mı ne aldım? 4,5-5 liraya. Da bakayım fırça seti. Oo, fırça fırça. Bakayım. Tahta kalemi. Sulu boya fırça S 4.25'miş arkadaşlar. Bu da renk renk bakın. Hatta Zeynep Kizek kanalına tıklarsanız <laughs> nereden tıklayacağınız, Zeynep Kizek'e girerseniz arkadaşlar o da böyle bir video çekti ve de aynısından almıştı. Birçok şey zaten aynı aslında onda da var. Bu da 4.25'miş. Evet. Sonra arkadaşlar burada 0.90 kuruşa BİM'den aldığım Mona Lisa yapıştırıcı var. Bu arada arkadaşlar Mantar Panoram'la birlikte aldım bunu. 90 kuruştu. O da 4 liraydı. Çok ucuz yine, değil mi? Sonra arkadaşlar burada ise böyle altılı kırmızı kalem almışım. Ne kadarmış? Kırmızı kalem altılı 1.25'miş arkadaşlar. Da 1.25'miş, yine çok ucuz. Şöyle içinde 4 tane falan olması lazım. Çünkü kardeşime verdim 2 tanesini hemen. Aslında hiç açmak istemiyordum. <laughs> Size gösterecektim. Neyse. Sonra arkadaşlar burada da üçlü ve tahta kalem var. Aslında onun bir sürü 12'lisi vardı. Aslında onun fiyatını bulamadım. Aslında onlardan alacaktım ama fiyatını bulamadım. O yüzden bundan aldım. Bakalım üçlü ne kadarmış? Bunun da fiyatını pek hatırlamıyorum. 1, 2,5 falan olması lazım. Tahta kalemi üçlü 2,5'muş. Bakın tam üstüne basmıştım. Sonra arkadaşlar burada böyle renkli ataş var. Bunu da 75 kuruş almış olmam lazım. Zebra ataş. Evet, 75 kuruşa bakın. Sonra arkadaşlar burada Japon pazarından 7 TL'ye aldım. Fatih boya kalemi var. Bunu Faber-Castell 12 liraydı arkadaşlar. Sırf kutuda diye ne kadar pahalı satıyorlar değil mi? Çok pahalı. Neyse bunu da 7 liraya aldım. <laughs> Ama sırf kutu diye aldım. Hatta aynısından Zeynep de almıştı, biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar ikinci bir poşet daha bitti. Sıra BİM'den aldım yine. Şurada duran. BİM'den 2,5'a mı 2,25'e mi ne aldım?
Evet, 2.25 aldım arkadaşlar. Bunu da mavisini kardeşime aldım. Kırmızısını Zeynep kardeşine almıştı. Yusuf'a. Çünkü onların gittiği BİM buradaki. Biz biraz daha aşağıdakine gittik. Buradan Zeynep'e duyuru yapayım. Zeynep <laughs> orada bir sürü var. <laughs> Gidip alabilirsin. Mavi, pembe, kırmızı. Zaten Zeynep'e yarın da diyeceğim. Çok kullanışlı cidden arkadaşlar. Böyle öncelikle şuradan açılıyor. Açıyorsunuz. Burada öncelikle ikili bölme çıkıyor. Sonra buradan bir daha açıyorsunuz. Burada çift taraflı çatal kaşık çıkıyor önünüze. Çok tatlı pembiş pembiş. Sonra burada bir tane daha bölüm duruyor. Yani arkadaşlar şunu takıp mesela buraya mesela atıyorum makarna koydunuz ya. Kapatıp üstünü. Sonra buraya da bir şeyler koyup üstünü böyle yine kapatıp böyle kapatıp okul çantanıza koyduğunuz zaman hiçbir şey olmuyor. Gayet sağlam ve dayanıklı. Bunu da 2.25'e aldım. Ve sıra geldi defterlerim arkadaşlar. Aslında ben defterlerimin hepsini BİM'den aldım. Ama kardeşim kendi defterlerini annem hep mor pembe seçmiş. Yanlışlıkla. Hep mor pembe seçtiği için kardeşimin benimkiler de kırmızı ve sarı. Zeynep'inkiler de öyle. Belki Zeynep Gizek kanalına girerseniz görebilirsiniz. Onlar da öyle. Kardeşim de değiştirelim. Ben de birkaç tane zaten pembe mor hastası. Ben mor hastasıyım. Ondan değiştirelim. Burada kardeşimin 2-3 3 liraya aldı. 2 3 3 müydü? 2 miydi? Neydi? Ya kardeşimin 2 ya da 3 liraya, az önce kardeşim geldi. 2-3 liraya aldığı defterler. Spiralli, spiralsiz. Normalde ben spiralsiz asla kullanmam. Bu 3 defter. Daha bir tane yeşil ve de bir tane mor kaldı onda. Bunları 3 liraya ne almıştı? Sonra burada benim BİM'den bir... Bunlar bu arada arkadaşlar bunları metrodan aldık. İstanbul metrodan. Burada ise BİM'den aldığım defterlerim var. Bir tanesi 1.60, şöyle kırmızı ve sarı var hep böyle. Bunlardan da iki kırmızı iki sarı aldım. Şöyle falan, neyse. Sonra arkadaşlar şu an açtım ama ikili Faber-Castell silgi aldım. Bunun bir tane daha vardı böyle. Şu an çekmecemde hatta göster. Bakın arkadaşlar burada ikili. İkili aldım. 3 liraya almışım metrodan. Böyle ikili şekilde satılıyordu arkadaşlar kutuda. Sonra arkadaşlar burada Ali abimin hediye ettiği 5 tane böyle renk renk kalem var simli. Kendisi de renkli kalemleri çok seviyor ama annesi yanlışlıkla simli almış. O da bana hediye etti. Sen dedi seversin işte Sude diyor bana tabii. Seversin Sude dedi ve bana hediye etti. Bakın. Renk renk.
Mor, kırmızı, lacivert, turuncu ve yeşil. Bu da hediye. Gösterdim olmuş oldu. Sonra bundan 10 tane aldık arkadaşlar. Bu kutuda 10 tane almıştık. Onu kardeşime metrodan aldık. Böyle 10 tanesi ucuz, 2,5 falandı. Bu arada arkadaşlar bu da benim önceden olan böyle fırçam. Ben bu uçtaki böyle şöyle uçlu fırçaları çok seviyorum. Şurası şöyle bunun gibi. O yüzden böyle bir tane de var. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada 10 dakika falan sürdü. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın.